Merhaba At Koşar Baht Kazanır T V izleyicileri. dört Mayıs iki bin yirmi beş Pazar İstanbul ikinci Altılı Ganyan'la ilgili kısa görüşlerimi bildireceğim sizlere. Günün dördüncü koşusuyla birlikte ikinci Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesinde yedi numaralı Buz Devi benim ön planda önereceğim ilk isim olacak. Bu safkanın sonuç startındaki performansı bu rakipler için bence oldukça yeterli. Bugün bence lehine mesafede uyum sağladığı birincisiyle benim ön planda önereceğim ilk isim olacak. Rakip hanesinde yine istikrarlı yarışlarıyla etkili formunu koruyan dört numaralı Son Yağız öncelikli rakibi. Daha sonra beş numaralı Güçlü Kral'dan bugün ters bir yarış bekliyorum. Son yarışını kesinlikle ölçü almadım. yedi dört beş ekonomik kurgularda öncelikli. Daha sonra çizgi arkası altı numaralı İskital, bu safkanın da iki sentetik pist performansı gayet tatminkar. Son sıradan da iki numaralı Gül Asya ile bu koşuyu beş isimle geçebilirsiniz. Günün beşinci koşusunda sekiz numaralı My Invasion benim e, aradan dönüş yarışında etkili performans göstermesini beklediğim ilk isim, favorim. Rakip hanesi on numaralı Giatres ve üç numaralı Hurricane Hart olacaklar. sekiz on üç öncelikli yazılabilir. Çizgi arkası iki numaralı Baduturu ve beş numaralı Ekaraj'la bu koşuyu da beş isimle geçebilirsiniz. Günün altıncı koşusu önemli mücadelede sekiz numaralı Kahramanoğlu, üç numaralı Fışfış ve iki numaralı Balkıta üçlüsünü ön planda önereceğim sizlere. Çizgi arkasında ön tarafta istediği tempoyu kurabilirse altı numaralı Ersavaş'tan bir sürpriz gelebilir. Günün yedinci koşusu yine önemli bir mücadele. beş numaralı Şarabenk aradan dönüş yarışında müthiş bir performans sergilemişti. Yine kazanmaya çok yakın gibi gözüküyor ama bence bugün farklı performans göstereceğini düşündüğüm iki numaralı Elgisi Sak'ı muhakkak ekonomik kurgularda değerlendirelim. beş iki benim muhakkak kuponlarınızda olmasını önereceğim ilk iki isim olsa da yine aradan dönüş yarışıyla etkili performans yapabilecek bir isim olan dört numaralı İsekan'ı da geniş kurgularda değerlendirelim. Ve geçelim günün sekizinci koşusuna. Benim ikinci altılı ganyan üzerindeki bankom bu koşu olacak. Bu isimde bu yıl start almış olduğu iki yarışındaki performansıyla formunu her geçen gün arttırdığını gördüğüm altı numaralı Göktuğ sizlere bugün bankolara göndereceğim sevgili dostlar. Ve geçelim günün kapanış mücadelesine. Arap Taylar'ın mücadelesine iki numaralı Aysera Kız son yarışında hücumda biraz geç kalmıştı. Bugün daha farklı bir performans sergileyecektir. Benim favorim yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan on bir numaralı Zaman Harika. Gerçekten idman pistinde iyi gören isimlerden ikinci sırada değerlendirme. Daha sonra bir yarış gören altı numaralı Gümüş Bükey'de üçüncü sırada önereceğim. iki on bir altı ekonomik kurgular için yeterli görünse de dokuz numaralı Mevhibe Hanım ve Ekürler'den on numaralı Urfa Ceylanı isimli safkanı da yazarak bu koşuyu beş isimle kapatabilirsiniz sevgili dostlar. dört Mayıs Pazar İstanbul ikinci Altılı'da herkese bol şanslar diliyorum.